Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde S H E yani standart hidrojen potansiyelini işleyeceğiz. E, potansiyeli bizler kıymetli gençler V harfiyle, büyük V harfiyle göstermekteyiz. Potansiyel aynı zamanda elektromotor kuvveti yani E M K olarak da ne yapılmakta, adlandırılmaktadır. E, hemen incelemeye başlayalım. Eğer ki bir molar e, hidrojen içeren bir çözelti hazırlanmışsa, bu çözeltinin içerisinde de H iki gazı gönderiliyorsa bir denge halinde şu olaylar gerçekleşecektir. Hemen bakalım. Şurada bir molarlık hidroklorik asit çözeltisi hazırladığımızı düşünelim. Hidroklorik asit ne yapacak? İyonlaşacak. Hidrojen ve klor iyonları oluşacak. Dolayısıyla bu çözeltinin içerisinde bir molar hidrojen iyonu bulunmuş olacaktır kıymetli arkadaşlar. Şöyle bir tüp düşünün. Camdan yapılmış bir tüp düşünün. Bu tüpün içerisinde bir adet platin çubuk bulunmaktadır kıymetli arkadaşlar. Bu platin çubuk burada bulunurken platin elektrot yirmi beş derece bir atmosfer basınçta buradan da hidrojen gazını gönderdiğimizi düşünelim. Dolayısıyla bizim ortamımızda hem yükü sıfır olan hidrojen atomları, hidrojen molekülü ya da bir de yükü artı bir olan hidrojen iyonları bulunacaktır ve bir olay gerçekleşecektir burada hidrojen gazının gönderilmesiyle beraber. Hidrojen gazı hemen iki tane hidrojen iyonuna ayrışacak. Dolayısıyla artı bir yüke sıfır yükten artı bir yüke gittiği için her bir hidrojen bir elektron verecek. İki elektron açığa çıkacaktır kıymetli arkadaşlar. Ve çöze, bu platin çubuk üzerinden bu iki elektron platin çubuk üzerinden ne yapacak? İlerleyecek ve çözeltiye kadar gelecektir. Çözeltide bulunan hidrojen artı iyonları ise bu gelen iki elektronu alacak ve tekrardan hidrojen gazına ne yapacaktır? Dönüşecektir. Yani bir yandan gönderilen hidrojen gazının yükseltgenmesi gerçekleşirken bir taraftan da çözeltinin içerisinde bulunan pozitif yüklü hidrojen iyonlarının indirgenmesi ve hidrojen gazına tekrar dönüşmesi sağlanacaktır. Denge halinde bu olay gerçekleşecektir. Ve bu olay sırasında ölçülen voltaj kıymetli arkadaşlar, ölçülen potansiyel e, sıfır olarak kabul edilmiştir. E, keyfi olarak buna sıfır volt değeri verilmiştir. Ve buna sıfır verilerek karşılaştırmalı bir şekilde diğer elektrotların, yani hidrojen dışındaki elektrotların hidrojenle karşılaştırma yoluyla potansiyelleri ne yapılmış bulunmuştur kıymetli arkadaşlar. Kurulan bu sistem bir pile ait yarı hücredir. Bakın tam bir pil değildir. Bir pile ait yarı hücredir. Bu sistemin bir pil olabilmesi için kıymetli arkadaşlar e, ne yapılması lazım? Aynı düzenekten başka bir elektrot kullanılarak bir yarı hücre daha hazırlanması gerekir. E, yaptığımızı düşünelim. Mesela buraya hidrojen gazı gönderiliyor. Burada da hidrojen pozitif yüklü hidrojenler var. Bir molarlık hidrojen çözeltisi var. Bu pil yarı hücresi oldu. Karşı tarafa da başka bir yarı hücre eklediğimizi düşünelim. Burada da çinko e, nitrat çözeltisi kullanılmış. İçerisinde Z N artı iki ve N O üç eksi iyonları bulunmakta. Aynı zamanda içerisinde de çinkodan yapılmış bir tane metal çubuk ne yapılmış? Daldırılmış. Yani çinko elektrot kullanılmış burada kıymetli arkadaşlar. E, ve dış devre bir telle, bir iletken telle iki devre birbiriyle ne yapılmış? Birleştirilmiş. Araya da potansiyeli ölçmek için bir voltmetre, e, E M K'yi ölçmek için bir voltmetre kullanılmıştır.
Kıymetli arkadaşlar, burada ne olay gerçekleşir? Burada kıymetli arkadaşlar Z N metali hidrojenden daha aktif olduğu için, yani çinko hidrojene göre daha aktif olduğu için e, ne yapacaktır? Z N Z N artı ikiye dönüşmeyi, yani iyon haline dönüşmeyi tercih edecektir. Dolayısıyla Z N Z N artı ikiye e, yükseltgenecek. Çözeltinin e, içerisinde bulunan bu Z N çubuk giderek çözünecek. Z N çubuk çözünüp Z N artı ikiye dönüştüğü için çözeltinin içerisindeki Z N artı iki iyonları da giderek ne yapacaktır? Artacaktır kıymetli arkadaşlar. Bu sırada da iki elektron açığa çıkacaktır. Açığa çıkan bu elektronlar dış devreyi dolaşacak. Dış devreden ne yapacak? Buraya kadar gelecektir kıymetli arkadaşlar. Dış devreden gelen bu iki elektron platin çubuk aracılığıyla çözeltiye ulaşacak. Çözeltide bulunan H artı iyonlarını o iki elektron indirgeyecek ve H iki gazına dönüştürecek. Buradan da H iki gaz çıkışı dışarıya doğru ne yapacaktır? Sağlanacaktır. Şurayı düzeltelim. Bu devrede H iki gaz, gaz çıkışı dışarıya doğru sağlanacaktır. Hem e, yükseltgenme, Z N çubukta yükseltgenme, hidrojende ise indirgenme meydana gelecektir. Ee, şuradan tekrar bakalım. Burada Z N Z N artı ikiye yükseltgenip iki elektronu açığa çıkarırken hidrojen de bu iki elektronu alıp indirgenecektir. Burada e, voltmetreden okunan değer sıfır virgül yetmiş altı volttur kıymetli arkadaşlar. Ve hidrojenin şu işleminin voltajı sıfır kabul edildiğine göre, yani standart hidrojen potansiyeli sıfır kabul edildiğine göre voltmetrede gözüken değer kime aittir kıymetli arkadaşlar? Çinko çubuğa aittir. Yani çinkonun potansiyelidir aslında, yükseltgenme potansiyelidir. Burada eğer ki pilimizin potansiyeli hesaplanacak olursa e, yükseltgenme ve indirgenme potansiyellerinin toplamı pilin potansiyelini verecektir. E, yükseltgenen maddemiz çinkodur. Potansiyeli sıfır virgül yetmiş altıdır. E, indirgenen maddemiz hidrojendir. E, hidrojenin indirgenme potansiyeli ve yükseltgenme potansiyeli sıfır kabul edilmektedir. İkisi toplanınca pilin sıfır virgül yetmiş altı voltluk bir pil olduğu görülmektedir. Ve buradaki sıfır virgül yetmiş altı hidrojeninki sıfır olduğu için çinkonun yükseltgenme potansiyelidir kıymetli arkadaşlar. Yani H iki elektrot karşısında voltmetrenin gösterdiği potansiyel karşı elektroda aittir. Bu şekilde birçok maddenin yükseltgenme potansiyeli bulunabilir. Yani bir tarafa hidrojen bağlanıp diğer tarafa başka bir madde bağlanarak diğer maddelerin, hidrojen dışındaki diğer maddelerin potansiyelleri ne yapılmaktadır? Bulunmaktadır kıymetli arkadaşlar. Diğer tarafa lityumdan yapılmış bir madde konulursa şayet üç virgül sıfır beş, e, potasyumdan yapılırsa iki virgül doksan üç, kalsiyumdan yapılırsa iki virgül seksen yedi, işte sodyum yükseltgenirse şayet iki virgül yetmiş bir, magnezyum olursa iki virgül otuz yedi, alüminyum olursa bir virgül altmış altı, çinko olursa sıfır virgül yetmiş altı, demir olursa sıfır virgül kırk dört yükseltgenme potansiyeline sahip, e, eğer ki kurşun olursa sıfır virgül on üç yükseltgenme potansiyeline sahip ve buraya kadarki maddelerin yükseltgenme potansiyellerinin, e, pozitif olduğunu görüyoruz. Bu da hidrojen karşısında yükseltgenmeyi tercih eden maddelerin bu maddeler olduğunu ve bu maddelerin, bu metallerin aktif metal olduğunu bize göstermektedir kıymetli arkadaşlar.
Bakıra geldiğimiz zaman bakırın yükseltgenme potansiyelinin negatif olduğunu, yani voltmetrenin negatif değer gösterdiğini görmekteyiz. Bu da e, bakır konulduğu zaman e, hidrojenin yükseltgenip bakırın indirgendiği anlamına gelmektedir. Yani yükseltgenme potansiyeli negatif olan bir madde hidrojen karşısında yükseltgenmeye değil indirgenmeye uğrayacaktır kıymetli arkadaşlar. E, dolayısıyla bakırın aktif bir metal olmadığını, hidrojene göre pasif bir metal olduğunu söyleyebiliriz. Gene gümüş söz konusu olduğu zaman gümüşün de e, eksi değerde olduğunu görüyoruz yükseltgenme potansiyelinin. Dolayısıyla indirgenmeyi tercih eden bir maddedir ve hidrojenin yükseltgenme potansiyeli sıfır olarak eksi sıfır virgül sekizden daha büyük olduğu için e, burada hidrojen yükseltgenir, gümüş ne yapacaktır? İndirgenecektir kıymetli arkadaşlar. Pek yükseltgenme eğilimi yoktur gümüşün. O zaman gümüşün aktif metal olduğunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Yani hidrojen karşısında pozitif volt değerine sahip olan maddeler hidrojene göre aktif maddeler, negatif volt değerine sahip olan maddeler ise hidrojene göre aktif olmayan soy olan metallerdir kıymetli arkadaşlar. Unutmayın, yükseltgenme potansiyeli büyük olanlar yükseltgenir, yükseltgenme potansiyeli küçük olanlar ise indirgenecektir kıymetli arkadaşlar hidrojen karşısında. Yükseltgenme potansiyeli pozitif ve büyük olan metaller aktif metallerdir. O zaman metallerdeki aktiflik sırasına bakarsak en aktif metalimizin lityum olduğunu söyleyebiliriz bu sıralamaya göre. Lityum daha aktiftir potasyumdan, o da kalsiyumdan, o da sodyumdan, magnezyumdan, magnezyum alüminyumdan, alüminyum çinkodan, çinko demirden, demir kurşundan, kurşun bakırdan, bakır da gümüşten daha aktiftir diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Metallerde aktiflik ne demektir? Metallerde aktiflik aslında elektron verme isteğinin, yani yükseltgenme isteğinin ya da yükseltgenme potansiyelinin fazla olması anlamına gelmektedir. Lityum büyüktür potasyum olduğuna göre, yani lityumun yükseltgenme potansiyeli potasyumun yükseltgenme potansiyelinden daha büyük olduğuna göre aynı ortamda eğer lityumla potasyum birbiriyle karşılaşacak olursa yükseltgenme potansiyeli daha büyük olan lityum yükseltgenmeyi tercih edecektir. Yani lityum lityum artı bire yükseltgenecek ve bir elektronu açığa çıkaracaktır. Peki burada potasyum neyi tercih edecektir? Potasyum ise lityumdan gelen elektron alarak potasyum iyonları indirgenmeyi ve potasyum metaline dönüşmeyi tercih edecektir. Şuradaki hemen çözeltinin içerisine bakarsak burada çözeltinin içerisinde potasyum artı iyonları bulunmaktaymış. Çözeltiye de lityumdan yapılmış bir çubuk daldırılmış. Şimdi burada ben şu tercih yapacağım. Acaba potasyum mu pozitif durumda olmayı tercih eder yoksa lityum mu pozitif durumda olmayı tercih eder? Yani iyon durumunda olmayı kim tercih eder? İyon durumunda olmayı tercih eden yükseltgenme potansiyeli yüksek olandır. Bunu unutmayalım. E, lityumun yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğuna göre aslında iyon durumunda bulunmayı lityum tercih edecektir. O zaman da ne yapacaktır? Lityum hemen lityum artı bire dönüşecek, bir elektron açığa çıkacak. Yani bu lityum çubuk çözünerek lityum artı bir şeklinde bu çözeltinin içerisine karışacaktır kıymetli arkadaşlar.
Ve lityumun çözünmesi sırasında açığa çıkan elektronları kim alacak? Potasyumlar alacak. Potasyum yükseltgenme potansiyeli lityumundan daha düşük olduğu için potasyum burada indirgenen maddedir. Dolayısıyla potasyumlar gelen bu elektronları alacak ve potasyum katısına, potasyum katı çubuğa şöyle dönüşerek e, ne yapacaktır? Orada birikim gösterecektir kıymetli arkadaşlar. Potasyum çözünmeyi bırakacaktır. Yükseltgenme potansiyeli kimin fazlaysa o çözünmeyi tercih edecektir kıymetli arkadaşlar. Burada ne gerçekleşir? Lityumla potasyum birbiriyle karşılaştığında lityum daha aktif olduğu için, yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğu için lityum artı duruma geçmeyi, potasyum ise indirgenerek potasyum katısı haline geçmeyi tercih edecektir kıymetli arkadaşlar. Lityum çubuktaki lityum miktarı çözünüp suya karışırken ve lityum çubuk giderek çözünüp azalırken potasyum artı potasyum katısına dönüşecektir. E, ve çubuğa yapışarak e, ne yapacaktır? E, çubuğun kütlesini artıracak ya da dibe işte potasyum tanecikleri olarak çökecektir falan. Bu şekilde bir işlem gerçekleşecektir kıymetli arkadaşlar. Şimdi de başka bir kabımızı inceleyelim. E, bu kapta da diyor ki alüminyumla e, çinko birbiriyle karşılaşsın. E, ve alüminyum yükseltgenme potansiyeli çinkonunkinden daha büyüktür demiş. Bu durumda alüminyum daha aktiftir, çinko ise pasiftir. Alüminyum daha aktif. Alüminyum daha aktif olması ne anlama gelmektedir? Alüminyumun e, iyon halinde bulunmayı tercih edeceği anlamına gelmektedir kıymetli gençler. Bakıyorum burada zaten alüminyum çözeltinin içerisinde ve iyon durumunda. Bu durumda çinko çubuk çözünür mü? Çinko çubuğun çözünebilmesi için alüminyumdan daha aktif olması gerekir. Bakıyorum çinko çubuk daha mı aktif? Hayır değil. Çinko çubuk daha aktif olmadığına göre, pasif olduğuna göre burada herhangi bir işlem gerçekleşmez kıymetli arkadaşlar. Bakın çözeltiye aktif olan geçecek. Bunu unutmayalım. E burada aktif olan kim? Alüminyum. Zaten çözeltide. Dolayısıyla bu çözeltiye ne yapamaz? Geçemez. Yani iyon haline geçemez. İyon haline geçecek olan daha aktif olandır. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla burada reaksiyon ne yapmayacak? Gerçekleşmeyecek. Alüminyum zaten daha aktiftir çinkodan ve çözeltinin içerisinde iyon halinde bulunan alüminyumdur. Çinko alüminyuma göre daha aktif olmadığına göre, daha pasif olduğuna göre çinko artı duruma geçerek elektronlarını alüminyuma ne yapamaz? Veremez kıymetli arkadaşlar. Burada reaksiyon gerçekleşmez. Bir notumuz var. Yükseltgenme potansiyeli daha büyük olan, aktifliği daha fazla olandır. Dolayısıyla aktifliği daha fazla olan metal artı yüklü iyon olmayı tercih edecektir. Aktifliği az olan ise nötr kalmayı tercih edecektir. Bu tür sorularda bunu aklımızda bulunduracağız. Bir soru çözelim hemen. Sorumuz diyor ki X, Y, Z metallerinin elektron verme istekleri X'in elektron verme isteği yani aktifliği daha büyüktür Y'den, Y'ninki de büyüktür Z'den şeklindedir. Buna göre aşağıdaki tepkimelerden hangileri istemli olarak gerçekleşir? Şimdi bakalım, e, istemli gerçekleşmesi için daha aktif olanların iyon durumuna geçmesi gerekecek kıymetli arkadaşlar. Biz bunu değerlendireceğiz. Daha aktif olan pasif olanı indirgeyip kendisi iyon durumuna geçmiş mi geçmemiş mi bunu değerlendireceğiz. Şimdi burada kimden kim karşılaşıyor? X ile Y. X ile Y'den kim daha aktif? X daha aktif. O zaman X iyon durumuna geçecek. Y ise nötr duruma geçecek. Bakalım X iyon durumuna geçmiş, Y nötr duruma geçmiş. Dolayısıyla bu doğru.
İkinciye bakalım. X ile Z'yi karşılaştırmışlar kıymetli arkadaşlar. Hemen gelip bakalım kim daha aktif? Görüldüğü gibi X Z'den daha aktif. X Z'den daha aktif olduğuna göre X iyon durumuna geçecek, Z nötr durumuna geçecek. Gerçekten X iyon durumuna geçmiş, Z nötr duruma geçmiş. Bu da o zaman doğrudur, gerçekleşir kıymetli arkadaşlar. Buraya bakalım hemen Y ile X artı karşılaşmışlar. Kim daha aktif? X daha aktiftir kıymetli arkadaşlar burada. E, dolayısıyla X daha aktif olduğu için X iyon durumunda kalmayı tercih edecektir. E, X burada ne yapılmış? Nötr hale çevrilmiş. Hayır, bu mümkün değil. E, X'in e, Y'den elektron alarak nötr duruma geçmesi mümkün değil. Çünkü X daha aktiftir ve X iyon olmayı tercih edecektir. X iyon olmayı tercih ettiğine göre burada reaksiyon ne yapmaz? Gerçekleşmez. O zaman buna eksi koyuyorum. Burada kimle kim karşılaşmış? Z ile Y karşılaşmış. Kim daha aktif? Y daha aktif görüyoruz biz. Y daha aktif olduğuna göre Y iyon durumuna geçmeyi tercih edecek. Bakıyoruz, Y iyon durumuna geçmeyi tercih etmiş. Dolayısıyla bu ne yapar? Gerçekleşir. Burada sadece üç numaralı reaksiyon gerçekleşmez. bir, iki ve dört numaralı reaksiyonlar ne yapacaktır? Gerçekleşecektir. Unutmayın, yükseltgenme potansiyeli büyük olan metaller daha aktiftir ve iyon durumuna geçmeyi tercih ederler. üç numaralı şıkkımızda X daha aktif, Y ona göre daha pasif olduğu için reaksiyonumuz ne yapmıyordu? X'in nötrleşmesini gerçekleştiremiyordu kıymetli arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. Diyor ki aşağıda A B C maddelerinden yapılmış kapların içerisinde de çözeltiler vardır. Birinci ve üçüncü kaplarda kap aşınmaktadır demiş. Birinci ve üçüncü kaplarda, birinci ve üçüncü kaplarda kap aşınıyor, kap çözünüyor demiş. Buna göre A B C D maddelerin aktiflik sırası nasıldır diye soruyor bize. Hemen değerlendirmesini yapalım. Ee, A, B, C, D maddelerin aktiflik sırası nasıldır diye. Hemen gelelim A kabında bir değerlendirme yapalım. Şimdi A kabının içerisine D artı koyulmuş ve kap çözünmüş. Kap çözündüğüne göre gerçekleşen birinci kaptaki reaksiyonumuz şöyledir. D artı ile A kabı karşılaşmışlar. D kabı, pardon D çözeltisi indirgenirken A kabı çözünmüş. Yani A artıya dönüşmüş. Bu durumda bunun karşısında eğer bu iyona dönüşebiliyorsa bunun daha aktif olduğu gözükür. O zaman ne diyoruz? A daha aktiftir D'den diyoruz. Burada yazdık. A kabı aşındığına göre A D'den daha aktiftir. Hemen gelelim ikinci kabımızda ne olmuş bakalım. İkinci kabımızda kim karşılaşmış? D artı ile ne yapmış? B metali karşılaşmışlar ve reaksiyon olmamış. Reaksiyon olmadığına göre D B'den nedir? Daha aktiftir kıymetli arkadaşlar. O zaman hemen burada da yazıyorum. D B'ye göre reaksiyon olmadığına göre daha aktif olacaktır. Üçüncü kabımıza gelelim hemen. Üçüncü kabımızda kim karşılaşmış? A artı maddesiyle C kabı karşılaşmış ve kap çözünmüş görüldüğü gibi. Kap çözündüğüne göre C artıya dönüşmüştür. A ise indirgenmiştir. C artıya dönüşebildiğine göre, yani kap çözünebildiğine göre kabın daha aktif olduğu anlamına gelir. O zaman C maddemiz A maddesine göre nedir? Daha aktiftir kıymetli gençler. Bütün bu bilgileri değerlendirdiğimiz zaman C A'dan daha aktiftir.
A ise D'den daha aktiftir. D ise şurada görüldüğü gibi B'den daha aktiftir. Dolayısıyla aktiflik sırası C, A, D, B şeklinde olacaktır kıymetli arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde bulunur. Unutmayın, çözünen madde diğerine göre daha aktiftir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Reaksiyon gerçekleşiyorsa şayet iyona dönüşen, o anda iyon olan değil de çözünerek iyona dönüşen daha aktif. Mesela burada A artı ile kap karşılaşmış. Kap çözündüğüne göre kap daha aktif. Arkadaşlar çubuk çözünüyorsa çubuk daha aktif. Bu şekilde düşüneceğiz. Bazı metallerin aktifliği hidrojenden daha fazladır. Bunlara biz aktif metaller diyoruz. Bunlar için yükseltgenme sıfırdan büyüktür. Yükseltgenme potansiyeli sıfırdan büyüktür. Biraz önce de gördük. Sodyum, lityum, potasyum, magnezyum, kalsiyum, berilyum, baryum, demir, çinko, alüminyum, nikel, kobalt, krom gibi bir takım metaller hidrojenin karşısına konulduğu zaman pil devrelerinde e, pozitif potansiyel vermektedirler. Yani yükseltgenme potansiyelleri ya da aktiflikleri hidrojenden daha fazladır. Bunlara aktif metaller adını veriyoruz. Bu metaller aktif oldukları için üzer, üzerlerine asit döküldüğü zaman kendileri artı yüke yükseltgenip hidrojenin yerini alırlar ve H iki gazı çıkmasına sebep olurlar. Yani bu aktif metallerin üzerine, e, mesela lityumun üzerine, aktif metallerin üzerine asit döküldüğü zaman ne yapıyor? Kendisi şuradaki hidrojenin yerine geçiyor aktif olduğu için iyon durumuna geçiyor. Hidrojeni ise e, sıfır yüklü e, hidrojen gazına çeviriyor. Dolayısıyla aktif metallerin üzerine kıymetli arkadaşlar asit döküldüğü zaman buradakilerin hepsini kastediyorum. Ne çıkacaktır? Hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Hidrojeni indirgeyecektir. Kendileri ise e, pozitif yüklü iyon olarak hidrojenin yerine geçeceklerdir kıymetli arkadaşlar. Hatta bir A grubundaki lityum, sodyum, potasyum o kadar aktiftirler ki bunlar soğuk suyla bile e, hidrojenle yer değişip soğuk suyun içerisinde bile çözünebilmekte, iyon durumuna geçebilmektedirler. iki A grubunda da bulunan berilyum hariç magnezyum, kalsiyum gibi elementler gene çok aktiftirler. Bunlar da sıcak suyla reaksiyon vermekte e, ve e, sıcak suyun içerisinde ne yapmaktadırlar? Çözünerek hidrojen gazı çıkışını sağlamaktadırlar. Mesela lityumun üzerine su döküldüğü zaman lityum hidroksit oluşur. O sırada H iki gazı açığa çıkar. Lityum hidroksit de suyun içerisinde çözündüğü için kıymetli arkadaşlar, e, ortamda da su bulunduğu için ne olacak? Lityum artı ve O H eksi iyonlarına ayrışacaktır. Dolayısıyla lityum nötr durumdan artı duruma geçecek. Lityum O H'ın içerisinde, buradaki hidrojen ise hidrojen gazı olarak indirgenip sıfır yüklü olarak açığa çıkacaktır. Dolayısıyla bir A grubundaki elementler, tekrar söylüyoruz, soğuk suyla bile hidrojen gazı çıkar. iki A grubundakiler de gene aktiftir. Onlar da sıcak suyla hidrojen gazı ne yapabilirler? Çıkarabilirler. En aktif metaller bir A grubunda bulunan metallerdir kıymetli arkadaşlar. Bazı metallerin aktifliği ise hidrojenden azdır. Bunlara biz soy metaller diyoruz. Özellikle altın, platine tam soy diyoruz. Ee, gümüş, civa ve bakıra ise yarı soy metaller diyoruz. Bunlar hidrojen karşısında pil devresi kurularak bağlandıkları zaman negatif potansiyel değerini veriyorlar. Yani yükseltgenme potansiyelleri negatiftir bunların. İndirgenme potansiyelleri pozitiftir. Yani bunlar hidrojen karşısında indirgenirler, yükseltgenmezler. Altın ve platine hiçbir asit tek başına Pardon, hiç, hiçbir asit tek başına etki etmez. E, neden? E, çünkü altın ve platin hani yükseltgenme potansiyelleri pozitif olmadığı için, aktif olmadıkları için e, iyon durumuna geçmek istemiyorlar. O yüzden de hiçbir asit bunlara tek başına etki etmiyor. Bir tek kral suyu etki ediyor. E, gümüş, civa, bakıra baktığımız zaman bunlar da gene yarı soylar, yani aktif değiller bunlar da yine. Yarı soy oldukları için de bunlara sadece e, kuvvetli oksiasitler, yani oksijeni bol, bol olan H N O üç gibi, H iki S O dört gibi kuvvetli asitler etki ediyor. Ee, ancak gene de H iki gazı çıkaramıyorlar bunlar. Hani hidrojenden pasifler ya, hidrojene göre aktif değiller ya. Hidrojenden pasif oldukları için gene H iki gazı çıkaramazlar. Bunlara yani kuvvetli oksiasitler etki eder ama gene H iki gazı çıkaramazlar. Çünkü tekrar söylüyorum, altın, platin, gümüş, civa ve bakır aktif metal değildir kıymetli arkadaşlar. Bunlar pasif metaldir. Hidrojen karşısında yükseltgenme potansiyelleri negatiftir. Yani hidrojen karşısında bunlar indirgenirler, yükseltgenemezler. O yüzden de asitlerden H iki gazı çıkaramazlar bunlar kıymetli arkadaşlar. Bir de ametallerde aktiflik var. Ametaller için aktiflik elektron verme değildir. Ametaller için aktiflik elektron alma isteğidir. Örneğin iki tane kloru şu şekilde düşünecek olsaydık, klora dönüşüp iki elektron açığa çıkaracak olsaydı buna yükseltgenme derdik. Fakat görüldüğü gibi klorun yükseltgenmesi sırasındaki potansiyel eksi. Bu da yükseltgenmediği, indirgendiği anlamına gelir. Eğer klor iyonları iki elektron alsa, iki tane klor iyonuna dönüşse bu sefer yükseltgenme potansiyelinin bir virgül otuz altı olduğunu görüyoruz. Pozitif, yani yükseltgenme, pardon indirgenme potansiyelinin pozitif olduğunu, yükseltgenme potansiyelinin negatif olduğunu görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? İndirgenme potansiyeli pozitif olduğuna göre bu indirgenmeyi tercih ediyor hidrojen karşısında. Bu anlama geliyor. E, çünkü indirgenme ve yükseltgenme potansiyeline bakacağız hidrojen karşısında. Yükseltgenme potansiyeli eğer negatifse o indirgenir diyeceğiz. Ya da indirgenme potansiyeli pozitifse o indirgenir diyeceğiz kıymetli arkadaşlar. İndirgenme potansiyelleri elektron alma isteğidir kısacası. E, flor elektron aldığında iki virgül seksen yedi potansiyel açığa çıkarmakta. Klor aldığında bir virgül otuz altı, e, oksijen elektron aldığında bir virgül yirmi üç, brom elektron aldığında bir virgül sıfır yedi, gümüş elektron aldığında sıfır virgül seksen. Gümüş ametal değildir mesela, metaldir. E, ama soy metal olduğu için e, yükseltgenme potansiyeli negatif, indirgenme potansiyeli pozitiftir. Yani gümüşün indirgeneceği anlamına geliyor bu hidrojen karşısında. İyot gene hidrojen karşısında indirgenir çünkü indirgenme potansiyeli pozitif. Bakır gene hidrojen karşısında indirgenir çünkü indirgenme potansiyeli pozitif. E, ametallerin indirgenme potansiyelleri karşılaştıracak olursa e, florun indirgenme potansiyeli daha yüksek. Sonra klorun, sonra oksijenin, sonra bromun, sonra iyodun. Yani ametallerdeki aktiflik sırası, indirgenme, elektron alma isteği sırası bu şekilde sıralanır diyebiliriz. Bu da şu anlama geliyor. Eğer florun üzerine hidroklorik asit dökülecek olursa kıymetli arkadaşlar, Ee, yalnız burada nasıl bir reaksiyon yazmışız? Ee, bakalım hemen. Şurada ne oluyor? Flor klorun yerine geçmeyi tercih ediyor. E, florun klorun yerine geçmeyi tercih etmesi florun daha aktif olduğu anlamına gelir. Gerçekten de flor daha aktif görüldüğü gibi. Dolayısıyla flor burada H artı flor eksi olduğuna göre elektron alarak indirgenir. Çünkü florun indirgenme potansiyeli daha yüksektir. E, klor ise burada negatif yüklü olmasına rağmen burada sıfır yüklüdür görüldüğü gibi. E, dolayısıyla e, bu da yükseltgenir. Eksiden sıfıra ne yapar? Yükseltgenir. Yani şuna, şunu söyleyeceğiz. E, florla klor karşılaştırıldığı zaman florun indirgenme yani elektron alma isteği daha fazla. E, dolayısıyla elektronları flor alır. E, klor ise nötr duruma geçer anlamına gelmektedir. Burada elektronları flor alıp e, çözeltinin içerisinde flor eksi olarak bulunuyor. Klor ise indirgenerek sıfır yüklü klor gazı olarak açığa çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Florun aktifliği klordan daha fazladır. Flor klor karşısında indirgenip eksi yük almak ister. İndirgenme potansiyeli büyük olan indirgenir. Bunu unutmayalım kıymetli arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyeli yüksek olan yükseltgenirken indirgenme potansiyeli daha büyük olanlar indirgenirler. Ee, yükseltgenme potansiyeli negatif olanlar gene ne yaparlar? İndirgenirler kıymetli arkadaşlar. Ee, bunların değerlendirmesini bu şekilde yapacağız. Metaller için e, aktiflik, elektron verme ve pozitifleşme isteği. Ametaller için aktiflik ise elektron alma yani indirgenme isteği olarak adlandırılmaktadır kıymetli arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.